Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün size arkadaşlar yeni bir kavram üzerinden bahsetmeye çalışacağız ya da yani bir yeni bir kavramdan bahsetmeye çalışacağız. Buradaki arkadaşlar görmüş olduğunuz kişi, düşünceli, dalgın olan kişi arkadaşlar Arşimet. Hani Antik Yunan çağının ünlü bilim adamlarından buradaki kişi arkadaşlar Arşimet olarak söyleyebiliriz. Şimdi dönemin kralı Arşimed'i yanına çağırıyor. Diyor ki saf altından bir taç yaptırmak istiyorum. Ama üçkağıtçı kuyumcular içerisinden altını çalar, cebe atar. Onun yerine de daha değersiz bir metal, işte gümüştür, demirdir, işte daha değersiz olan şeyleri katarsa diye içim içimi yiyor. Sen bu adı, bu devrin en ünlü bilim adamısın. Sen bulsan bulsan sen bulsun. Zaten bulsan buldum. Bulamazsan ben seni arkadaşlar kelleni zaten uçururum diyor. O yüzden şimdi tabii arkadaşlar bu görevi veriyor Arşimed'e. Arşimed de gidiyor, düşünüyor, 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 düşünüyor. Tabii arkadaşlar dediğim gibi ilgi alaka var böyle işlere. Bir gün hamamda arkadaşlar yüzerken neyi buluyor? Hamam tasının yüzdüğünü buluyor. Şimdi arkadaşlar hamam tası yüzüyor, tamam doğrudur. Ve burada diyorlar ki işte sıvıların kaldırma kuvvetini bulmuştur. Bu da doğrudur. Ama aynı zamanda orada başka bir şey daha keşfediyor. İşte arkadaşlar bugün burada öz kütle dediğimiz bir kavram var. Öz kütle denilen bu kavramı arkadaşlar görmeye çalışacağız. Öz kütle dediğimiz kavramı görmeye çalışacağız diyorum. Başlığımızın adı öz kütle. Şimdi öz kütle nedir? Arkadaşlar bir maddenin birim hacminin yani bir santimetre küpünün kütlesine biz öz kütle diyoruz. bir santimetre küpünün kütlesine arkadaşlar biz öz kütle diyoruz. Bir maddenin kütlesinin hacmine oranı saf maddeler için sabit sıcaklık ve basınçta mutlaka sabittir arkadaşlar. Bu oran o cismin ayırt edici o özelliği olan öz kütleyi verir. Arkadaşlar saf maddeleri düşünün. bir santimetre küpünün kütlesi, bir santimetre küpünün kütlesi aynı olan iki tane saf madde yok. Hepsininki ayrı ayrı. O yüzden biz buradaki öz kütle kavramına ayırt edici özellik diyeceğiz. Yani arkadaşlar örnek veriyorum. Suyu, suyu bir santimetre küpünün kütlesi bir gramdır. Birim, birim hacim dediğimiz arkadaşlar şey bu.
bir gramdır. Suyun bir santimetre küpünün kütlesi bir gramdır. İşte örnek veriyorum zeytinyağınınki arkadaşlar sıfır nokta yedi gramdır. Bunları tabii arkadaşlar sallıyorum. İşte örnek veriyorum pekmezinki bundan biraz daha ağırdır. bir nokta iki gramdır. Yani arkadaşlar şöyle düşünün. Şu hacimde bir kalemim var. Bu kalemin öz kütlesini, bu kalemi saf olarak düşünün tabii. Arkadaşlar bu kalemin işte diyelim ki hacmi şu anda elli santimetre küp. Bu elli santimetre küplük kalemin işte kütlesine kadar diyelim ki yetmiş beş gram. Arkadaşlar başka bir saf malzeme yok ki elli santimetre küpünün kütlesi yetmiş beş gram olmasın. yetmiş altı olur, yetmiş dört olur, yetmiş üç olur ama arkadaşlar safsa eğer maddeler buna eşit başka bir madde yoktur. O yüzden biz bu maddenin öz kütlesine ayırt edici özellik ismini veriyoruz. O buradan geliyor şeklinde söyleyebiliriz. Arkadaşlar öz kütle dediğim gibi birim hacim başına düşen madde miktarına deniyor. İngilizce'deki density kelimesi vardır. Şöyle, yoğunluk demektir. Arkadaşlar yoğunlukla öz kütle aynı manada kullanılır. Öz kütle o yüzden D, density kelimesinin baş harfi D ile gösterilir. Ve formülü de öz kütle eşittir kütle bölü hacim şeklinde bulunur. Tabi arkadaşlar bunları böyle uzun uzadıya yazmak yerine şöyle sembollerle ifade ediyorduk. Bizim öz kütlemiz D idi. Şuraya biraz daha büyük bir şekilde yazayım. Öz kütlemiz D idi. Arkadaşlar bizim kütlemiz M idi. Hacmimiz de V idi. Dolayısıyla bizim burada dedemin aşkı dedikleri arkadaşlar şöyle bir kalp çizerler. Şöyle ortadan ikiye bölerler. İşte dedemin aşkı D eşittir M bölü V. Yukarıdaki M'ye aşağıdaki V'ye benzediğinden dolayı bu şekilde akılda tutulabilir. Veya arkadaşlar dede bana muz böl ver diyenler falan da var. İşte dediğim gibi bizim burada öz kütlemizin formülü şekildeki gibi. Bir de arkadaşlar şimdi size bir şey daha göstereceğim. Şimdi bir şey daha göstereceğiz. Bir kabımız var. Yalnız şu tarafı silmem gerekiyor. Bir kabımız var. Bu kabın içerisine arkadaşlar su dolduracağız. Şöyle bir kap var. Her bir hacmi arkadaşlar şurası V kadarlık hacimlere ayırmış olsunlar. Ben bunun içerisine arkadaşlar V kadarlık hacme M kadarlık kütlede bir su koydum. Yani M kütleli veya bir sıvı koydum. Sonra arkadaşlar bizim için buradaki öz kütle ne oldu? Buradaki sıvının öz kütlesi D eşittir M bölü V oldu.
Sonra ikinci bir kütle daha koydum. M kadar bir kütle daha koydum. Suyumuzun arkadaşlar kütlesi iki M ya da sıvımızın kütlesi iki M'ye çıktı. Hacmi de iki V'ye çıktı. Dikkat edin, iki M bölü iki V oldu. Yani şuradaki ikiler de birbirlerini götürdü. Arkadaşlar bizim buradaki öz kütlemiz yine M bölü V'ye eşit oldu. Devam ediyorum. Üçüncüye geldim. Üçüncüye gelecek olursak eğer bir M D kadar koydum arkadaşlar. Yani V kadar hacim daha koydum. Yine bizim buradaki kütlemiz M üç M kadar. Arkadaşlar hacmimiz üç V kadar. Kütle ne kadar artarsa hacim de o kadar arttığından dolayı bizim öz kütlemiz hep M bölü V'ye eşit oldu. Arkadaşlar burada şu, şu şekilde çok kritik bir açıklama yapıyorum. Diyorum ki buradaki öz kütlemiz sabit sıcaklık ve basınç altında madde miktarından bağımsızdır. Madde miktarından bağımsızdır. Arkadaşlar bir damla suyun öz kütlesi de bir gram bölü santimetre küptür. Bir bardak suyun öz kütlesi de bir gram bölü santimetre küptür. Bir kova suyun öz kütlesi de bir santimetre, bir gram bölü santimetre küptür. Arkadaşlar dünyadaki tüm denizler kadar, yani ırmaklar, denizler kadar saf su olsun, onların da öz kütlesi bir gram bölü santimetre küptür sabit sıcaklık ve basınç altında. Niye? Çünkü kütle arttıkça aynı oranda hacim de artıyor diyoruz. Çünkü arkadaşlar bakın burada grafik var. Kütle ne kadar artarsa hacim de aynı oranda arttığından dolayı bizim buradaki öz kütlemiz D eşittir M bölü V'ye göre bulunuyor diyoruz. Devam ediyorum. Arkadaşlar biz biz kütlenin kütlenin genellikle işte e, nasıl söyleyeyim, birimini gram olarak alırsak hacim birimini arkadaşlar santimetre küp olarak alacağız. Bakın burada vermiş. Kütlenin birimi gramsa hacim birimi santimetre küp alınacak. Bizim öz kütle birimimiz gram bölü santimetre küp. Daha çok karşımıza çıkacak arkadaşlar kısım bu. Ha, kütleyi bazen kilogram olarak alırlar. Eğer arkadaşlar kilogramsa hacim birimini burada metreküp olarak alacaksınız diyorum. Dolayısıyla öz kütle birimi de kilogram bölü metreküp. Yani arkadaşlar kilogram kütle aldıysak hacim birimi metreküple ölçülecek. Gram birimi aldıysak kütle olarak hacim birimi santimetre küple ölçülecek diyoruz. Evet, dediğim gibi sıcaklığın sabit olduğu ortamlar için, yani sıcaklık değişmediği sürece kütle ile hacim aynı oranda artacak. Arkadaşlar kütle ile hacim aynı oranda artacak ama öz kütle hep sabit kalacak. Dolayısıyla kütle de arkadaşlar M olduğu zaman aynı oranda, bizim burada hacim de arttığından dolayı şu şekilde sıralandığından dolayı bizim öz kütlemiz, dikkat edin, şekildeki dümdüz bir çizgi. Aynı grafik hacim içinde geçerli. Hacim hangi oranda artarsa sabit sıcaklık ve basınç altında öz kütle arkadaşlar sabit kalacak diyoruz. Bakın kütle arttıkça hacim arttı. Dolayısıyla öz kütle sabit kaldı. Çünkü D eşittir M bölü V idi. Arkadaşlar kütle ne kadar artarsa artı, artsın bizim öz kütlemiz hep sabit kalacak şeklinde söylüyoruz.
Peki sıcaklık değişseydi ne olurdu? Sıcaklık farklılaşsaydı ne olurdu? Ona bir bakalım. Sıcaklık farklılaşsaydı ne olurdu? Şimdi arkadaşlar bir balon düşünün. Kütlesini değiştirmiyorum. Yani içerisinde hava falan pompalamıyorum. D eşittir M bölü V'dir. D eşittir M bölü V. Kütlesi sabit. Yani içerisine ekstradan bir hava pompalamıyorum. Sıcak bir cismin kenarına koydum. Arkadaşlar gazlar veya işte herhangi bir madde sıcaklığı arttıkça genleşmeye uğrar. Yani hacmini arttırır. Dolayısıyla M sabitken sıcaklığı artmaya başladığı anda hacmi artacak. Hacmi arttığı anda da arkadaşlar öz kütlesi azalacak şeklinde söyleyebiliriz. Yani sıcaklık değiştiği zaman bu şekilde etkenler var. O yüzden arkadaşlar bize genellikle sorularda sıcaklık sabit ve arkadaşlar e, bas, sıcaklık sabit, basınç sabit şeklinde söylemesi gerekiyor. Söylemesi gerekiyor. Hemen arkadaşlar hani bunu hepimiz aşağı yukarı biliyoruz. Aynı sıcaklıktaki zeytinyağı ve su silindirik, su silindirik kaba konulduğunda şekildeki gibi durmaktadır. Sıvıların bu şekilde durması hangi niceliklerin farklı olmasından kaynaklanır diye bize sormuş. Arkadaşlar burada yani hiçbiri şuradaki kütle, hacim, ısı, renk bunlar arkadaşlar bunlara ayırt edilen özellik değildir. Suyun zeytinyağının altına geçmesi tamamen öz kütle farkından dolayıdır. O yüzden cevabımız Edirne olacaktır. Bakın arkadaşlar şurada bir tane daha sorumuz var. Bu geçmiş dönemde Y G S'de gelmiş bir soru. Kaan ile Zeynep yolda yürürken bir yüzük buluyorlar. Bu yüzük ile ilgili arkadaşlar Kaan ile Zeynep yolda yürürken bir yüzük buluyorlar. Bu yüzük ile ilgili bazı gözlemler yaptıktan sonra bu yüzük saf altından yapılmıştır hipotezini ortaya atıyorlar. Bu hipotezin desteklenmesinde veya çürütülmesinde yüzüğe ait aşağıdaki niceliklerden hangisinin kullanılması tek başına yeterlidir? Arkadaşlar biz böyle bir yüzük bulsak aman tanrım deriz. Yüzük bulduk hemen kuyumcuya koşarız. Biz buradakiler arkadaşlar bozdurmaya çalışırız. Paraya çeviririz. Ama burada arkadaşlar adamlar bilim olarak düşünüyor. Demek ki bunların geleceği parlak. Kaan ile Zeynep bir hipotez ortaya atıyorlar ve diyorlar ki arkadaşlar biz bu yüzüğün altın olup olmadığını merak ediyoruz. Neyine bakacaklar? Arkadaşlar altının öz kütlesine bakması gerekiyor. Şimdi gelelim Arşimed'e geri dönelim. Arkadaşlar Arşimed neyi buldu? Dedim ki biraz önce. Bir tane malzeme düşünün. İçerisine başka bir malzeme katıldığı zaman veya arkadaşlar bir malzeme düşünün. Şunun işte hacmiyle kütlesini arkadaşlar aynı olan başka bir malzeme bulamazsınız. Diyelim ki arkadaşlar saf altının, saf altının işte kuyumcunun ve şeyin e, kralın vermiş olduğu altın miktarı diyelim ki bir kilogram olsun. Onun da hacmi örnek veriyorum arkadaşlar. Tamamen sallıyorum. beş yüz santimetre küp olsun.
Şimdi arkadaşlar Arşimet neyi buldu? Arşimet neyi buldu? Yine diyelim ki kuyumcular krala bir kilogram taç getirdi. Krala bir kilogram taç getirdi. Arkadaşlar eğer saf altından yaptıysa, yani kuyumcu içerisinden Indira Gandhi yapmadıysa bizim buradaki bizim buradaki arkadaşlar bizim buradaki e, tacımızın hacmi yine beş yüz santimetre küp çıkacak. beş yüz santimetre küp çıkacak. Ama arkadaşlar bir kilogram getirdiler. Diyelim ki beş yüz değil de dört yüz seksen santimetre küp çıktı. Bakın tamamen farklılaştı. Öz kütlesi birbirinden değişik çıktı. İşte o zaman arkadaşlar buradaki kuyumcu biraz altını tırtıklamış, cebe indirmiş. Geriye kalanı ise arkadaşlar başka malzemeyle doldurup işte krala taç olarak sunmuş. E ne oldu? Kuyumcu maviş arkadaşlar gitti diyebiliriz. Burada da aynı mantık var. Eğer arkadaşlar saf altından yapılmış olsaydı öz kütlesi altınınkine eşit olacaktı diyebiliriz. Yani ne yaparlardı? Kütlesini hesaplarlardı, hacmini hesaplarlardı. Böldükleri zaman altının öz kütlesi tablolarda vardır. Arkadaşlar tabloyla kıyasladıkları zaman biz burada saf altın olup olmadığına karar verirdik şeklinde söyleyebiliriz. Evet, bu videomuzdaki arkadaşlar son sorumuz. Tabi bunlara soruları devam edeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Yani ilerleyen haftalarda, ilerleyen günlerde öz kütle ile alakalı sorularımıza devam etmeye çalışacağız. Aynı sıcaklıkta X ve Y sıvılarına ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. X sıvısının öz kütlesi daha büyüktür. Arkadaşlar grafik üzerinde yorumlamaya çalışacağız. Şimdi D X'e gelecek olursam eğer, D X grafiğe bakacak olursam eğer şöyle köşeleri kestiği noktaları seçiyorum. Arkadaşlar köşeyi şu noktada kesmiş. D dediğimiz şey M bölü V idi. D dediğimiz şey M bölü V idi. Burada arkadaşlar X'in dört M'inin hacmi iki V'ye karşılık gelmiş. Dolayısıyla iki M bölü V'lik bir hacme eşittir diyebiliriz. Dy'ye geldim. Arkadaşlar Dy'ye gelecek olursam eğer buradaki cismimizin kütlesi üç M, tabi arkadaşlar şu köşe için konuşuyorum. üç M bölü dört V şeklinde yazdım. Buradaki de üç bölü dört M bölü V. Arkadaşlar şu iki bu birden daha küçük bir değer. X sıvısının öz kütlesi Y'den daha büyüktür. Şu birinci öncül doğru. ikiye geldim. Y sıvısının öz kütlesi M bölü V'dir demiş arkadaşlar. üç M bölü V'dir. Yanlış. Üçüncüye geldim. Hacimleri eşit olan Y sıvısının kütlesi X'inkinden büyüktür şeklinde bize söylemiş. Hacimleri eşit olan Y sıvısının kütlesi X'inkinden büyüktür. Arkadaşlar bunu size şu şekilde söyleyeyim. Burada hangisi daha öz kütlesi büyükse, hangisinin öz kütlesi daha büyükse onun kütlesi daha fazla olacak. O yüzden bizim burada X'in öz kütlesi Y'nin öz kütlesinden daha fazla olduğundan dolayı hacimleri eşit olan Y sıvısının kütlesi X'inkinden büyük değil küçüktür. Cevabımız Adana olacak. Ben bunu şuna benzetiyorum. Elinizde arkadaşlar beş litrelik bir kabın içerisine sıvı yağ, su ve pekmez koyun. Ayrı ayrı kaplara aynı aynı özelliklere sahip ayrı ayrı kaplara arkadaşlar bunları koyun.
Öz kütlesi en büyük olan pekmezdir. En ağır o gelecek. Yaklaşık olarak altı buçuk yedi kilogram geliyor. Su arkadaşlar tam beş kilogram gelecek. Yağ ise arkadaşlar beş kilogramdan daha küçük bir değer alacak şeklinde söyleyebiliriz. Arkadaşlar son sorum dedim ama bir tane daha çıkmış soru var. Onun üzerinde şöyle göstermeye çalışalım. Bakın arkadaşlar iki bin on yedi iki bin on yedi L Y S sorusu, bakın Y G S falan değil. İkinci sınavda çıkmış bir soru. Diyor ki içinde şekil birdeki seviyede su bulunan dereceli silindirin içerisine kütlesi yüz beş gram olan türdeş bir bilye atıldığında su seviyesi şekil ikideki gibi oluyor. Dereceli silindirdeki bölmeler eşit ölçekli olduğuna göre bilyenin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür diye bize sormuş. Dereceli silindire şuradaki arkadaşlar küre atılmadan önce dereceli silindirin gösterdiği değer kırk. Dereceli silindir arkadaşlar bu atıldıktan sonra bunun göstermiş olduğu değer seksen ile altmış arasında yetmişe karşılık geliyor. O zaman bizim buradaki küremizin hacmi arkadaşlar yetmiş eksi kırk, hacim hesaplamalarından bunu yapabiliyorduk. otuz santimetre küplük bir hacmi var. E bizim burada D dediğimiz, öz kütle dediğimiz şey M bölü K, M bölü V idi de bana buz böl ver. Arkadaşlar bakın cismin kütlesini, kürenin kütlesini burada yüz beş olarak vermiş. Şuraya getirdim, yüz beş yazdım. V'yi de bana otuz olarak vermiş. yüz beşi otuza bölersem eğer arkadaşlar üç buçuk gram bölü santimetre küplük bir hacme sahip olacakmış diyoruz. Bizim burada, pardon, üç buçuk gram bölü santimetre küplük bir öz kütleye sahip olacakmış bizim buradaki küremiz diyorum. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah bu çekmiş olduğumuz videolar sizlere faydalı oluyordur. Yani dediğim gibi benim amacım arkadaşlar burada abone kazanmak falan değil. Benim amacım, benim öğrencilerim arkadaşlar biraz daha okulda hissiyatı uyandırmam. Yani uzaktan eğitimde bilgisayar başında ders işlemektense en azından böyle okulda akıllı tahta üzerinde veya normal tahta üzerinde ders anlatmak amacıyla bu grubu kurdum. O yüzden inşallah faydalı oluyordur. Kendinize iyi bakın.